Merhaba arkadaşlar, Ay Yıldız Gaming sunar. Nightmare House 2'nin ikinci partını çekeceğiz bugün. Geçen yaptığımız hatayı bir daha yapmamayı düşünüyorum. Yaptığım yani. Buna şurada şöyle şöyle atlıyorduk. Bu atlarken götüme girmesin. İşte korkunç filmlerin başrol oyuncusu. Küçük kızlar. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bize yardım et yarabbim. Gitsenize. Ulan silahımız doldu. Şu kapıyı da kapatalım. Kapandı deme, iyi iyi. İyisin iyi. Uf. Buraya ışıksız girilmez. Bir kol gördüm sanki. Allah! Geri vites. Burada bir şey yoktur ya. Allah! Oh! Allah'ım. Mermimiz de oldu. Allah Allah Allah, sen nereden çıktın ya? Bunun hep yarıları geliyor. En korkuncu bunlar ya, birden üstüne atlıyor ya. Son anda. Bunu buraya mı takacağız lan? Yo, burası açık oğlum. Hah, doğru. Heh.
Çok korkunç lan. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Birden karşıma bir şey çıksa sıçarım. Çıkacak gibi de sesler geliyor zaten. Allah. Mesela la. Şu kapıyı kapatalım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Allah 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 Allah, mübarek yapma. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyim ve ala alihi ve sahbihi. Pintilikten şeyle silahla kırmıyorum. Diğer yarısı burada. Şu kapıyı kapatalım. Allahu Ekber. Burada bak. Mübarek. İlk yapmayın. Allahümme salli ala. Allahu Ekber. <laughs> Oğlum burada nasıl öldürün ya? Geçemediğim bölümlere geçtim. Ağlayasım var şu an. Ben video şeyini bırakıyorum.
Alaka burada yok.
Muhammed sen ne?
Şuna bak.
Ah, buradan başlıyorum. Evet arkadaşlar. Harbi ağır kazmayayım. Nerede hata yaptım? Şu an sinirden ellerim titriyor. Yemin ediyorum. Bıçakla mı atlayayım, balta daha iyi. Allah. Bu oyunda şey çok önemli. Yani el feneri midir nedir bu artık. Kapıyı kapattıktan sonra. Burayı biliyorduk.
Arkanda.
Yapma yapma.
İki kere sık şunu sık.
Oğlum bunu sıkınca bitiriyor hemen.
2 saniye.
Ulan. Azimlendim lan. Geçeceğim bu bölümü. Geçmezsem benim adım da Furkan olmasın. Kapıyı mapıyı kapatmayacağım.
<laughs> Oğlum, çıkmak istemiyorum. Hadi arkadaşlar. Yapacağım lan.
Hadi.
Allahu Ekber. Velillah. Oh lan. Azim. Azim her şeyi.
Bizim her şeyi yapar.
Allahu Ekber. Allah Allah Allah. Bismillah bismillah bismillah. Sen kimi bekliyorsun lan orada?
Şeref ya.
Aynen. El freni anladım ha.
Aha, ben ne dedim çünkü
Artık drift çekmekten ciğerimiz soldu. Neden bu adamlar? Sakin kardeş, sakin sakin.
Maymun.
Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Gelecek bölüme görüşmek üzereyle.